Kolay gelsin abi. Benim bir onay işi kalmıştı da yazardık ona en son.
Sağ olun. Ad soyad, TC, Burç, Burç da var, hepsi var.
Hepsini.
2003 diyor, sen daha yeni üye olmuşsun.
Ama 10 enter girdim ben.
Lan oğlum her 10 entry'ye girsen o zaman biz Facebook olurduk.
Ne yapayım?
Neyse. Sen şimdi çık. Yukarıya Kanzu'a bunu kaşelettir. Aynen. Mahsun gönderdi.
Yukarı.
Aynen.
Abi senin son bir imzan kalmış. Her şeyi hallettik.
Ya atayım atayım da. Ya benim şimdi değişim saatim. Ben çıkıyorum, yarın gelsen olur mu? Şimdi ben işten çıkacağım.
Abi şöyle, sen çok uğraştın bugün.
He.
Şu sana hediyem olsun.
He. Tamam.
Sen de bu işi hallet.
Hayırlı olsun o zaman.
Bitti mi? Hallettik mi şimdi yani?
Hallettik hallettik.
Yazar mıyım yani?
Ah.
Eyvallah. Çok sağ olsun.
Eyvallah. Sevgili Ekşi Sözlük kardeşlerim, bir entry'ye yenileceksiniz. Vallahi yenileceksiniz, billahi yenileceksiniz. O kadar politik giydirme yapıyorsunuz, kapınıza Silivri bileti bırakan yok mu? Adana'da bir laf var, korkanın çocuğu olmaz. Böyle bir deyimdir. Belki kötü bir deyim ama öyle. Bu kadar. Ekşi Sözlük'ten davacı olacak mısın? Ekşi Sözlük'ten davacı değilim. Çünkü ya ben görmedim ya da linç etmediniz. Artık davacı değilim. Daha fazla sevdim Ekşi Sözlüğü. Adana'daki favori otobüs hattın hangisi ve neden 7C? Zaten 7C diyecektim, sen de söylemişsin. 7C dünya turu attırıyor böyle. Yani sabah biniyorsun, gideceğin yere akşam varmış oluyorsun. Böyle bir güzergah yok. Harbiden şey olsa daha iyi olmaz mıydı? 7C'ye atıyorum şu an 3 lira falan değil. Onu 20 lira yapacaksın. Turistler direkt 7C'ye binecek aslında. Direkt A'dan Z'ye. Zamanda yolculuk yapmış gibi oluyor. Bir biniyorsun, bir iniyorsun, akşam oldu lan, ne oldu? Adana'da bir turist olsaydın yapacağın ilk şey ne olurdu? Taş köprüyü görürdüm ya. Yani Adana'nın artık bir simgesi haline gelmiş. Oraya giderdim. Gerçi şimdi şey daha meşhur. Şimdi 01 dizisinden sonra Hürriyet Mahallesi daha fazla meşhur. Gelen direkt oraya gidiyor. Ama Taş Köprüyü görürdüm. Gidin görün. Hoş geldin. YouTube'da para var mı? Tabii ki YouTube'da para var. Ama nasıl var? Şimdi YouTube'da çektiğin videonun izlenme süresi kadar videonun süresi de önemli. Yani YouTube 1 dakikalık videoya verdiği parayla atıyorum 2 video 1 milyon izlenmiş. Bir tanesi 1 dakika, bir tanesi 20 dakika. Birine 500 dolar verirken diğer videoya 2000, 3000, 4000 dolara kadar verebiliyor. Ama şunu da söyleyeyim. Biz videolarımız normalde 8 dakikaya geçtikten sonra manuel olarak reklam verebiliyorsunuz videonuzun içerisinde. Hatta benim müzisyenler videosu veya hangi video unuttum. 7.42 idi sanırım süresi. Normalde 18 saniye daha uzatsam video bana 2 kat kazanç verecek ama zaten videonun sonunda 40 saniye reklam gösterdiğim için bir 20 saniye daha uzatmak istemedim. Aslında uzatabilirdim ama her videonun bana göre bir hakkı var. Hakkı ne kadarsa o kadar dakika olmalı. Çok da etik bulmuyorum bunu. İllegal hayatlarda boğma tekile yapan arkadaşı göremiyoruz artık. Gayet başarılıydı. Yok mu onunla beraber bir proje? 01'den Özgür'den bahsediyor. Özgür'ü çok seviyorum. Hatta bizim yaklaşık 3 veya 4 videomuza konuk oldu. Özgür şu an kendisi bir dizi ile uğraşıyor.
O yüzden çok fazla bir araya gelemiyoruz ama özel hayatta görüşmeye devam ediyoruz. Tekrardan konuk alırız herhalde. Arabayı aldın mı? Evet. Arabayı aldın mı diyor. Arabayı aldım. Peugeot 208 aldım. 2012 model. 58 bin liraya aldım. Ben alalı 11 ay olmuş. Araba şu an 100 bin lira. Yani böyle bir şey nasıl mümkün? Yani insanlar bana göre Bitcoin, Bitcoin'i siktir etsin. Küfür edebiliyoruz mu? Ha. Bitcoin'i siktir etsin, ikinci el araç alsın. Yani en iyi yatırım aracı bence o. Videoda da söyledim, ciddiydim de. Yani 58 bin lira verdim, şu an 100 bin lira. Yani onu 100 bin liraya satmaya benim gönlüm el vermez. Ama yapacak bir şey de yok. Yeni bir araba alayım desem o da bana pahalı gelmiş olacak. Yani çok değişik bir piyasa. Umarım ÖTV indirimi olur. Bunu her fırsatta söylüyorum. Bekliyoruz bakalım, hayırlısı. Film ne zaman geliyor? Arkadaşlar film muhtemelen gelmeyecek. Ben her İstanbul'a geldiğimde, ki şu an geldiğimde de Ekşi Sözlük harici birçok yapımcıyla görüşüyorum. Artık her yapımcıyla kanka oldum. Ama bizim filmimizi çekemeyeceklerini söylüyorlar. Çok fazla gönderme olduğunu söylüyorlar. Biz bunları yaparsak bizim işimiz gücümüz biter diyorlar. Şimdi benim istediğim film de olmayacaksa o zaman bizim filmimiz olmayacak. O yüzden sanırım film işimiz olmayacak. Yapacak bir şey yok. Biz de bir şekilde İMC usulü kendi paramızla veya içerisine sponsor alarak aklımdaki fikri dizi olarak YouTube'a yapmayı düşünüyorum. Hoş geldin Kirvem. Adana'dan başka bir şehirde yaşamayı düşünüyor musun? Kesinlikle düşünmüyorum. Adana bizim için açık hava platosu gibi. İstediğimiz yerde istediğimiz çekimi yapabiliyoruz. Bir ay İstanbul denedim. Burada eşyalı bir ev tuttuk bir ay boyunca. Ya atıyorum biz burada bir nargile kafecide video çekeceğiz. Adam telefonda direkt söylüyoruz. Ne kadar vereceksin diyor. Lan Adana'da biz bir söylüyoruz, 50 tane kafe yazıyor bize. Kardeşim gelin isterseniz işte biz de oynayalım. Ya da işte mekanı kapatalım birkaç saat işte daha rahat rahat çekim yapın diye. O yüzden Adana'dan sanırım ayrılmayacağız. Ki Adana'yı ben gerçekten çok seviyorum. İstanbul'da kendimi güvende hissetmiyorum. Adana'daki insanların sıcaklığını hiçbir yerde bulamıyorum. Belki de orada doğduğum içindir bu böyle ama ya ben çok seviyorum ya Adana'yı. Ekipteki arkadaşlar da zaten İstanbul taraftarı değil. Biraz Şahin İstanbul'a gelmeyi düşünüyor aramızda ama onun dışında ben istemiyorum. Öyle harbiden ha bu arada. Biz çekim yapacağız. Lan Adana'da kaçak içki mekanı çekeceğiz diyoruz, tamam mı? Gerçekten kaçak içki mekanı yazıyor, gidip orada çekiyoruz.
Abi harika bir yer ya.
Anladın mı?
Harika bir yer ya.
La burada biz depo lazım diyoruz, adam diyor ne kadar vereceksin diyor. Lan oğlum boş zaten, geçe 2 dakika çekek. Ekşi Sözlük içerik üreticisi olarak sana ne katıyor? Ne sıklıkla Ekşi'yi takip ediyorsun? Benim ana sayfamda direkt Google'dan önce Twitter ve Ekşi Sözlük açık olur. Gündemi ben oradan takip ediyorum. Zaten yaptığımız iş mizah olduğu için mizah da gündemi ilgilendiriyor. O yüzden Ekşi Sözlük'ten çıkmıyorum desem yeridir. Hatta yazdığımız şeylerde belki biraz da oradan etkileniyor da olabiliriz. Bazı videolarımızdaki bazı repliklerde. Ama bunu olumlu anlamında söylüyorum. Yani demiyorum biz oradan girip şunu çalıyoruz, bunu çalıyoruz ama Ekşi güzel bir platform. Önce zaten Türkiye'de bir şey olduğunda ilk Ekşi'ye düşer. Ekşi'den Twitter'a düşer. Ondan sonra Instagram'daki sikko sayfalara düşer. Yani ilk gündem Ekşi Sözlük'te başlar. O yüzden burayı çok sık takip ediyorum. Artık yazarım değil mi? Değil mi? Yazarız. Buraya kadar boşuna gelmedik. Keşke ismi röportajdan olmayaydı ya. Paralı entry girerdim. Şimdi ben girince şey olacak, röportajdan girdi olacak.
Sen kimsin birader? Ben 1992 Adana doğumlu bir gencim. Çukurova Üniversitesi Tıbbi Dokümantasyon mezunuyum. 3 yıllık evliyim. Daha önce kurumlara videolar çektim. Sosyal medya danışmanlığı yaptım. Aynı zamanda web tasarım da var. Aslında bu kadar şey iyi, yine iyiymişim ya ben bu kadar şey. 2017 Kasım ayından beri de YouTube'a içerik üretiyorum. Daha öncesinde üretiyordum ama insanlara açık olarak bir röportaj adam ismiyle 2017 Kasım'dı yanılmıyorsam. Mizahi videolar çekmeye çalışıyoruz. İnsanları güldürmeye çalışıyoruz. O şekilde. Çok merak ediyorum ekibinizle nasıl tanıştınız, nasıl bir araya geldiniz, severek izliyoruz. Şimdi Şahin'le Mehmet benim kuzenim zaten. Biz teyze oluyoruz. Mehmet 21 yaşında, Şahin de 35'ti sanırım. Şahin abi diyorum zaten, bu yüzden videolar abi derim. Biz zaten kuzeniz, çocukluğumuz bizim beraber geçti. 2017 Kasım'da ben kanalı açtığımda ilk bir yıl tek başına içerik ürettim. Ondan sonra işte Şahin abiyi konuk aldım. İşte sonra Mehmet geldi. O şekilde oldu. Şahin abi aramızdaki tek tiyatrocu, tek oyuncu olan o. Hatta bu yüzden birazcık ona yükleniyorum desem yeridir bu yüzden. Böyle çok iddialı, değişik kıyafetli rolleri ben bilerek ona yazıyorum. Çünkü o yapıyor, daha da iyi yapıyor. Çünkü kendisi bir oyuncu. O şekilde biz kuzeniz yani. Bunun avantajı çok ama yani kuzen olmanın avantajı gerçekten çok. Biliyorsunuz şu YouTube'da o onunla kavga ediyor, o onunla küfürleşiyor, o ona bir şey yapıyor. Gruplar dağılıyor, bir şeyler oluyor ama biz kanalda ne varsa beraber bölüşüp kamera karşısında beraber olup eve gittiğimizde işte ailecek beraber oturduğumuz için bu bizi biraz daha bağlıyor diyebilirim. Bitcoin'i kaçken aldın? Başka bir şey aklıma gelmiyor diyor. Bitcoin'den zarar ettim arkadaşlar. 50.000 TL yatırdım. Kaldıraçlı işleme sardım. Bende de bir şeyin ayarı yok. Kaldıraçlı işlemle hatta Ekin Kollama var, YouTuber. Onunla beraberdik. Dedi bak yapma kaldıraçlı işlem. Kaldıraçlı işlem yaptım. Tüm para gitti. Ben de sanıyorum o para geri gelecek. Gelmedi. Allah'tan bak şey vardır bak. Bitcoin'de çok fazla para kaybedenin eşi böyle şey yapar ona biraz. Sorun yapar. Eşim şöyle bir baktı. Neyse dedi hani siktir, <laughs> siktir et dedi ama nasıl dedi böyle suratıma böyle hani sövse daha iyiydi, anladın mı? Sövse daha iyiydi. İşte uygulamaları kaldırdım. Benim için daha Bitcoin kapandı. Röportaj Adam ismini, YouTube kanalının ismini yapmak nereden aklına geldi? Bir de yanındaki arkadaşlara kaç para veriyorsun, doğru konuş. Kanal ortak arkadaşlar. Ben kimseye maaş vermiyorum. Kamera arkasında iki arkadaşımız var. Onlara da yüzde veriyorum. Şahin'e de yüzde veriyorum. Mehmet'e de yüzde veriyorum. Çünkü adil bir şekilde onların da keyif alarak kendi işi gibi benimseyerek bu işi yapması lazım. Onların da eğlenmesi lazım. Yaptığımız iş eğlence. Eğlenmeden eğlendiremezsin. O yüzden ne geliyorsa beraber bölüşüyoruz. Ama bunu da ekleyeyim. Tanıdığım tüm YouTuber'lar yanındaki herkesi maaşlı olarak tutuyor. Yani benim gördüğüm öyle çevremde. Çok etik bulmuyorum bunu çünkü bu bir eğlence sektörü. Onların da eğlenmesi lazım yani. Hoş geldin Mahsun. Doğacağın ülkeyi seçebilme şansın olsaydı nereyi seçerdin? Sevgiler, selamlar. Düşünüyorum. Hollanda.
Hoş geldin. Seni ilk fark ettiğimde videodaki hikayenin gerçek olduğunu zannetmiştim. Bu da böyle bir anım işte. Sen değil, hemen hemen herkes beni ilk izlediğinde gerçek sanmıştır. Hatta ben ilk videomu girdiğimde akrabalarım bile beni aramıştı. Ya işte televizyona çıktın, hayırdır bir şey mi oldu, bir sorun mu oldu? Hani sen niye şey yaptın? Samsun'da keskin nişancı haberi vardı. Benim bir akrabam aradı, lan dedi senin Samsun'da ne işin var dedi. Millet de dedi silah milah muhabbeti yapayım falan dedi. Dedim ya dedim işte fake dedim o. Haber videoları yaptığım dönemde bu çok başıma geliyordu. Hatta ben yaklaşık olarak bir yıldır haber yapmıyorum. Özel bir şey yoksa eğer. Hala bile yaptığım haberler Facebook'ta gerçek olarak algılanabiliyor. Yalnız değilsin. Lan siz ne güzel entry'ler giriyorsunuz öyle, girişi bekliyorum. Lan siz ne güzel entry'ler giriyorsunuz öyle. Aç bakayım kapıyı aç. <laughs> Kendi haber kanalını açmayı düşündün mü? Hayır, hiç düşünmedim. Habercilik şeydir yani, böyle zor bir meslek. Bir de herkesle dost olman lazım. Herkesle dost olan adam da şerefsiz adamdır. Yani düşman olmayan adam şerefsiz adamdır. O yüzden çok habercilik benim işim değil. Sempatinin büyük oranda şive ağızdan kaynaklı olduğunu düşünüyor musun? Daha duru bir Türkçe ile başarılarının devam edeceğine inanır mıydın? Ekşi'de geçen gün birisi bir şey yazmış sanırım. Şive komedisi. Lan oğlum benim şivem böyle, ne yapayım? Yani zorla videoda Türkçe, düzgün bir Türkçe konuşmaya mı çalışayım? Hani sanki ben normalde çok böyle İstanbul Türkçesi konuşuyorum da videolarda şive yapıyorum sanıyorlar. Yani zaten ben böyle konuşuyorum. Ne yapayım? Konuşmamı mı değiştireyim? 1. Size destek olan kaç kişilik bir ekip var? 2. Hangi takımı tutuyorsun? Destek olan ekip işte kendi ekibimiz. Şahin, Mehmet, kamera arkasında da 2 kişi var. Hangi takımlısın? Adana Demirspor. Adana'da doğduysan farklı bir seçeneğin yok. Ya Adana Demirsporlusun ya Adana Sporlusun. İkisinden birini tutacaksın eğer Adana'da doğduysan. Ben de Adana Demirsporluyum. Sen Ceyhanlıydın değil mi? Sen hangi takımlısın?
Adana Demirspor.
Ya. Bak işte adamsın. Gerçi yok, linç yiyeceğim. Kadına adamsın dedim. Kadınsın. Takip ve takdir ettiğiniz mizahçılar kimler? Bir de ilham aldığınız birileri var mı? Teşekkürler. İlham aldığım kişi Base Motel Pro. Yani ben Volkan abiyi yıllardır takip ederim. Hatta ben mizaha başlama sebeplerim arasında bile gösterilebilir. Onun dışında Kurcala çok iyi, kamusal mizah çok iyi. Bu kadar. Zaten çok fazla mizah kanalı yok Türkiye'de. Kalt, hiç komik değil, Kurcala, kamusal mizah, Base Motel Pro. Kaç oldu? 5. Bu kadar. Şimdiye kadar yaptıklarının yapacaklarının teminatı mıdır? Çok iddialı konuşmayı sevmem ama güzel işler geliyor diyeyim. Özellikle internet dizisine çok güveniyorum. Çok hoşunuza gidecek. Genelde böyle iddialı konuşanlar sonradan sıçıyor ama inşallah bizde olmaz o. Benim düşünceme göre fenomenlik, YouTuber'luk, akımlar fazla değil birkaç yıla farklı bir noktaya evrilecek ya da tarihi olacak. Röportaj adam bunun farkında mı? Evet farkındayım. Bir kariyer hedefi var mı? Misalen oyunculuğu ya da komedyenliğe adım atmayı düşünüyor mu? Rüzgar nereye eserse oraya mı gideriz diyor. Kesinlikle arkadaşlar her şeyin bir sonu vardır. Ömür boyunca beni dinlemeyeceksiniz. Ben bunun farkındayım. Bunun farkında olduğum için zaten içeriklerimi ona göre üretiyorum. Zaten arkadaşlar ben işsiz güçsüz bir adam olmadığım için yani gerek video konusunda gerek sosyal medya, web tasarım konusunda muhtemelen ileride yapacağım iş de odur. Herhangi bir yine bir kamu veya özel bir kuruma girip bir şekilde yaptığım işi yapacağım. Düşünsenize 50-60 yaşındayım, saç baş bembeyaz, surat murat buruşmuş, hala röportajdan videosu mu çekeceğim? Böyle bir şey mümkün değil zaten.
Ama yapmak istersek dediğim gibi çok film istiyorduk. Olmadı. Biz YouTube'a sketch yapmaya devam edeceğiz. Öyle söyleyeyim yani. Biz bunu bir şekilde upgrade etmeye çalışacağız. Upgrade şey bir kelime oldu da. Maksat İngilizce kelime kullanak şu olsun. Bilgili sayın. Yükseltmeye çalışacağız. Çektiğim bir video yüzünden başın hiç belaya girdi mi? Anlatsam burada bir daha başım belaya girecek. Gerek yok, boşver. Reis nasıl müzikler dinliyorsun? Ben genelde rap müzik dinliyorum. Ama playlistim çok gariptir. Yani Metallica çalarken işte Erol Budan da bir sonraki şarkı gelebiliyor. Yani o kadar böyle bir kısıtlamıyorum. Her türden dinliyorum ama ağırlıklı %90 rap dinliyorum. Zaten kendim bildiğim bileli rap dinliyorum. Yani onun dışında çok fazla bir şey dinlemiyorum. Siyasi iğnemeli olan bir sahneyi başımıza bela almayayım diyerek videolardan sildin mi hiç? Ayrıca bro yapıyorsun bu işi diyor. Çok teşekkür ediyorum. Hiçbir videoyu silmedim. Bir video benim kanaldan silinmişse bilin ki ya teliften silinmiştir ya da video içerisinden bir şey olmuştur. Bir müzikten, bir şeyden, bir görüntüden telif melif yemiştir. Sevgili Mahsun, ilk defa konuk gelen birisine soru olmazsa da yazacağım. YouTube çöplüğünde izlediğim nadir kanallardan birisi. Çok keyif alıyorum videolarından. Eline sağlık, kendini hiç bozma. Ya da boz, ne yapıyorsan yap. Eyvallah. Ama yok yok bozma. Tamam. Ona da tamam. Efendi adamsın. Seviyoruz seni. Hep üstüne koyarak gitmen umuduyla. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olma. Sizde tüm Adanalılarda olan Adana milliyetçiliği mevcut mudur? Bak kamera arkasında bir Adanalı var. Şimdi ona ben ayrı bir sempati besliyorum. Ona ayrı bir laf atıyorum. Bizde böyle bir şey var Adanalılarda. Gurbette bir Adanalı gördük mü o bizim için artı birdir yani. Bunu söylemeden edemeyeceğim. Ama zaten tek Adanalılarda yok ya bu. Sivaslar'da falan da var. Erzurumlar'da, Sivaslar'da falan da var. Gerçi bize biraz daha fazla var. Bence yine tek başına video çekmeye başlamalısın. Yanındaki arkadaşlar seni geriye çekiyor, senin başarını gölgeliyor. Görüşün için teşekkürler ama ben öyle olmadığını düşünüyorum. Şahin ve Mehmet gerçekten sadece benim kuzenim diye videolarda yok. Gerçekten videoya artı kattıklarını düşünüyorum. Özellikle Şahin dediğim gibi oyuncu, çok yetenekli. Bir de zaten şöyle düşün. 8 dakika bir tane adamı bık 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 dinler misin? Yani ben olsam ben dinlemezdim. Ama en azından 3 kişi giriyor. Bir şekilde aktüel sahneler yazıyoruz. Daha iyi oluyor bence. Yani entry için, görüşün için teşekkürler ama muhtemelen bunu uygulamayacağım. Çok güzel işler yapıyor ve bizleri gururlandırıyorsun kardeşim. Tebrik ederim. Adanalıların hangi siyasi görüşe sahip olursa olsun haksızlık ile karşılaştığında siyaset üstü bir isyan damarı var. Bu isyan damarının bölge insanının benzer şekilde mizah anlayışını da etkilediğini düşünüyor musun? Bence etkiliyor. Bir de ben gerçekten hangi parti olursa olsun bir şekilde onları ilgilendiren şeylerden bahsediyorum. Bu yüzden çok siyasi bir figür haline getirmiyorlar. Kardeşim elektrik faturası fazla geliyor. Bu AK Parti'ye de fazla geliyor, CHP'ye de fazla geliyor. O yüzden ben bunu dile getirdiğimde insanlar biliyor yani benim sırf kuru muhaliflik olsun diye bunu söylemediğimi. Ya en azından ben öyle olduğunu düşünüyorum. Merhaba Mahsun Bey. Son zamanlarda hazırladığınız videoların background'unda çok fazla emek olduğunu detaylardan anlıyoruz. Kronolojik olarak da bakıldığında kurgu, oyunculuk, sinematografik kalitenin sürekli arttığını da fark edebiliyor. YouTube gibi bir hızlı tüketim mecrasında bu kadar kalite fazla değil mi? Zira diğer kanallar İngilizce popüler kültür kaynaklarından okuduklarını anlatırken, makyaj yaparken ve PC oyunları oynarken sizin orijinal içeriklerin sürekliliğini sağlamanız çok daha zor gibi görünüyor. İçerik hazırlarken tıkanıklık yaşıyor musunuz? Ayrıca Memo'nun götü çok güzel. Kendisine selamlar. Konu nereden Memo'nun götüne geldi? Neyse, cevaplıyorum. Konu tıkanıklığı yaşamıyoruz ama çekim aşamasında zorlandığımızı söyleyebilirim. Çünkü dediğin gibi daha iyi kamerayla çekmeye çalışıyoruz. Daha güzel detay görüntüler almaya çalışıyoruz. Ve montajları ben yapıyorum. İnanın her videonun montajı bir hafta sürüyor. Yani çoğunda da sabahlıyorum. Ama dediğim gibi çıkan iş hoşumuza gidiyor. Ya süreklilik şöyle. Biz kendimizi kasmıyoruz. Haftada bir video atacağız diye veya 2 haftada bir video atacağız diye. Biz yazıyoruz, çekiyoruz, montajlıyoruz, atıyoruz. Artık o arada geçen süre bir ay mı olur, 3 hafta mı olur, 40 gün mü olur bilmiyoruz. Ya biz aklımıza geldikçe yazabildiğimiz süre zarfında, işte gözümüzün gördüğü, montajlayabildiğimiz süre zarfında biz içerik üretmeye devam edeceğiz. Ama şeyi de yapmıyorum bak bu arada. Ya diğer kanallar niye şunu yapıyor, niye bu kadar fazla izleniyor? Ona takarsan yaşlanırsın aga. Yok bu niye bunu yaptı bu kadar izlendi, ben niye bu kadar yaptım izlendi. Ona hiç takmayacaksın. Siktir edeceksin o kadarını. Sorulara verdiğin cevabı senin sesin ve hızlı konuşmanla okuduğumu fark ettim. Virüs gibi işlemişsin kafamızın içine. Teşekkürler. Hayatınızı tamamen internetten mi kazanıyorsunuz yoksa bunun dışında bir mesleğiniz var mı? Hayatımı şu an internetten kazanıyorum ki daha önce de zaten internetten kazanıyordum ama senin sorduğun şey sanırım video çekmekten mi kazanıyorsunuz? Evet, şu an video çekmekten kazanıyorum ama bir iki firmayla görüştüm. Normal benim olmayan farklı kanallara da içerik üreteceğim. Ama tabii benim ürettiğimi bilmeyeceksiniz. Anahtar teslim video yani. O şekilde de çalışmalara başladım. Çünkü çalışmayı seviyorum, montajlamayı seviyorum. Hani ne kadar zor olsa da keyifli bir şey ya. Bir şey üretmek, ortaya bir şey çıkarmak çok hoşuma gidiyor. Olaylara mizah yönüyle yaklaştığın ve gündeme getirdiğin için teşekkür ederim kendi adıma. Bazı göndermelerinde sınırı aştığını düşünüyor musun? Bu sebeple hiç şikayet edildin mi? Henüz şikayet edilmedim. Adana'ya geldiğimde bir kahve içmek isterim seninle. Artık ekşi sözlük yazarıyım ben de. Sana DM atıyorum. Adana'da kahvemizi içiyoruz. Ama sen ısmarlayacaksın. 1 lira ödemem. Tekrar tekrar izlediğin kendi videon hangisi? Ben kendi videolarımı çok fazla izlemiyorum. Hatta yanımda birisi izlediğinde zorla kapattırıyorum. Ama Mahsun'la Dünya Turu videosunun bende yeri ayrı. Yani en az 10 defa kendim izlemişimdir. Belki de ben ona çok yükseldim o videoya. Ama en sevdiğim videomdur. Önce olumlu mu olumsuz mu düşünüyorum. Olumsuzla başlayalım. Onun sesiyle okuyacağım. Yeni gördüm ve içerikleri genel olarak sevdim. Eleman aşırı iyi. Gözlemci falan değil. Sadece ekşi sözlüğü iyi okuyor. Esprilere ve konulara bakarsanız benzer şeyler yazıldığını görürsünüz. Yaptığı işe bir şey demiyorum ama izlediğiniz şeyin az farkında olun yahu. Az önce söyledim zaten, Ekşi Sözlük benim ana sayfam. Ama dediğim gibi bu demek değildir ki Ekşi'den onu çalıyoruz, bunu çalıyoruz. Ya gündemi Ekşi Sözlük belirliyor. Biz de gündemle ilgili video çekiyoruz. Ama orada yazılan birebir hiçbir espriyi almıyoruz. Eğer varsa bile tek tüktür. O da demek ki aynı düşünmüşüz arkadaş, ne yapayım. Ama çok da itelememiş ya. İyi iyi falan demiş adam.
Bir tane daha kötü alalım, sonra iyiye geçeriz. Kısa eski videoları daha zekice ve keyifliydi. Son BBG vasat ortalama bir video olmuş. Daha düzenli ve keyiflisini yapacak bir kapasitesi var arkadaşın sanırım ama her zaman da aynı olmayabiliyor. Fakat epeyce emek verilmiş, emeğine saygı duyarım. Çok teşekkürler. Arkadaşlar BBG bizim yeni denediğimiz bir şeydi. O yüzden zaten çıkan işin sonucuna baktığımda ha, tamam kendi işimi kötülemem çok doğru değil ama hani benim de çok fazla hata bulduğum bir işti sonucuna baktığımda. Bence o kadar kötü değildi. Dediğim gibi biz orada yani ekipçe ilk defa kısa film gibi bir şey denedik. Yani izlenme rakamı olarak bizi tatmin etti. Şu an 4 milyon 200 bin ama rakamın fazla olması onun iyi olduğu anlamına da gelmiyor. Bunun da farkındayım. Şu an o videoyu açsam yani ben de evet en az 10 tane hata bulurdum. Onu kabul ediyorum. Mesajları güzel veriyor ama hiç gülmüyorum video boyunca. Kara mizah izlerken yarılmayı beklemiyoruz ama mizah sosu eksik kalıyor hep. Umarım seni de bir gün güldürürüz. Buraları okuyacağına eminim Masum Başkan. Okudum. Sana ve arkadaşlarına gönülden koca teşekkürleri borç bilirim. Sayenizde iyi gülüyoruz şu sıkıntılı zamanlarda. Sizin de bol bol güldüren anlarınız olsun. İnsanları mutlu ediyorsunuz. Siz de mutlu olun lan. Emi. Çok teşekkür ediyorum. Benekli Ayhan'ın konuk olduğu son yayınlanan Türkiye'de cinsellik skeciyle yardırmaya devam etmektedir. Cinsel isteksizlik ilaçla filan nasıl hallolur? Asıl sorun bu kadar yoğun gündem içerisinde şeyi kendiliğinden kalkanlarda tespitiyle yarmıştır. Aga öyle ya. Twitter'a her bir saat içerisinde farklı bir gündem oluyor. Artık onu takip etmekten kalkmıyor. Müzisyenler Harbi Hayatlar videosuna çok gülerken bir anda boğazımı düğümleyen bir adam. Gerçi adam değil de ekip demek daha doğru olur. Evet biz bir ekibiz. Onlarca intihar eden müzisyeni anmaları ve fondaki şarkı inanılmaz güzel olmuş. Çok teşekkür ediyoruz. Buradan bir daha da anıyoruz. İlk günden beri takip ettiğim en beğendiğim YouTuber. Mizah seviyesi bence gayet iyi ama asıl olayı tespitlerindedir. Güzel şeyleri yakalıyor ve karakterle yaşatıyor. Favorim hala Darphane. Darphane güzel videoydu bence de. Tank, köpek boyama ve Darphane bana çok kitleye ulaşmamı sağlayan videolardı. 3 sene önce bir videosunu izlediğimde gülerken koltuktan düşmüştüm. Sonra biraz da yerlere gülmeye devam ettim. Bu sanırım bizim Ekşi Sözlük videomuza gönderme yapıyor. Teşekkür ediyorum. Fakirlik ve zenginlik videoları ile 16 dakikada ülkeyi özetlemiştir. Bir yanda Range Rover'ın da su sıçratan, bir yanda o Range Rover'ın sıçrattığı suyu kafasında yiyenler. Bu ülkenin en büyük sorunu iki kesim arasındaki koca uçurumdur. Kesinlikle arkadaşlar orta orta diye bir şey yok artık. Ya dipsin ya çok yüksektesin. Bu uçurum çok ciddi derecede arttı. Farkındayız. Entry'nin için de çok teşekkür ediyorum. Adana denince akla gelenler bir arkadaşımın şarkısında dediği gibi kebap şalgam Adana demir. Ekşi itiraf. Nasıl bir itiraf? Ya çok saçma bir itirafta bulunayım mı? Şimdi bizim Adana'da bir galeriya diye bir yer var. Biz videolarımızda orada sahne yazdık mı o video patlıyor. Orada yazmadık mı patlamıyor. Artık biz 25. kareyle orayı koyuyoruz. Test ettik. Ya çok batılca evet ama tüm ekip buna inanıyor. İşin ilginç tarafı bu. Biri de demiyor oğlum biz ne yapıyoruz demiyor. Biz herhangi bir sahne yazıyoruz. Yürüyor video. Artık her videoya bir şekilde videoyu dışarıya alıp o bölgede bir sahne yazıyoruz. Test ettik, bir tanesine koymadık. Video yürümedi. Odur budur hep orada bir tane koyuyoruz. Çok değişik bir itiraf oldu.
Öyle bir batıl inancımız var bizim. Adana'yı bilenler bilir. Hatta bir iki kişi yazmıştı. Oğlum ne buluyorsunuz orada? Niye sürekli videolar orada diye. O da bizim bir tılsımımız. Türk televizyonlarındaki unutulmayan anlar. Medyum Memiş miydi? Keto'ya tokat atmıştı. Yoksa Keto mu Memiş'e atmıştı? Kim attı ya? İkisinden biri birine...
Memiş Keto'ya.
Memiş Keto'ya mı atmıştı? O. Olacak o kadar. Mükemmel bir programdı. Bir daha öyle bir program gelir mi? Sanmam. Kesinlikle gelmeyecek. Çocukken hayal edilen meslek vs bugünkü meslek. Yani ben ne olmak isterdim? Ya her çocuk gibi böyle öğretmen olmak isterdim ben de. Sonra öğretmenlik değişti. Tıbbi dokümantasyonu yazdım, yazıldım işte Çukurova Üniversitesi'ne. Hayalim tıbbi sekreter olmaktı. O da olmadı ama daha iyi oldu. Şu an bu işi yapıyoruz. Buradan memnunum. Takip edilesi YouTube kanalları. Türkiye'de en takip edilir kanal. Benekli Ayhan, Meyreles İsmail, 1 Milyoncu Mehmet, Mersinli Cihangir. Ha, Taha Duymaz. Gelmiş geçmiş en iyi Türk filmi esprisi. Evet tarafından.